Merhaba, yeni bir videodan selam sevgi herkese. Bu akşam yine e, bir PlayStation dört e, bin iki yüz serisi bir makina servisimize ulaştı. Makineyi e, daha önceden yine her zaman olduğu gibi, her senaryoda olduğu gibi sökmüşler. Evet, ben genel bir inceleme yaptım. Hani size de bunu anlatmak, e, neden olduğunu, cihazın neden çalışmadığını anlamak açısından her zaman kanalımda bilgi vermeye çalışıyorum. Evet, şimdi cihazımız normalde e, toplu vaziyetteyken hani e, ilk ulaştığı andaki tepkisi düğmemize bastığımızda, şuradaki düğmemiz, küçük düğmemiz var. Bir de mat kasa kullanıcıları dikkatli olmalı. E, buradan çok öndeki düğmeye yüklendikleri zaman şuradaki mikro düğme kırılma yapıyor. Bu da özel bir düğme, yani bulunan bir düğme tipi değil. Onu da size söyleyebilirim. Şu şekilde tık tık yapıyor ama tabii siz duyamıyorsunuz. Buna bastığımızda cihazımızda herhangi bir tepki yok. Şimdi ben ne yaptım? Ee, onu size söyleyeyim. Buraya gelen voltajları ölçtüm. Ee, voltajlarımız tamam gözüküyor. Bu buradaki voltajlar ne voltajıdır? Standby bekleme voltajlarıdır. Yani cihaz kapalı konumdayken, e, komut alacağı, yani anakarttan power'a iletilen komutlar bu kablo aracılığıyla iletiliyor. Bu kabloda, e, iki tane beş volt, bir tane A C, e, standby ve bir tane de, e, şase, yani ground ucu, topraklama ucu mevcut. E, tüm, e, sistemi çalıştırmak için gerekli olan anahtar kablo bu. Ama, e, bu kablo tabi nerelere bağlı? Öncelikle onu da bahsedelim biraz. Bu kablonun en önemli ucu A C D C, yani, e, standby ucu sistem entegremize bağlı. Yani buradaki ucun, e, anakart içerisinde dolaşıp geldiği nokta sistem entegresidir. Sistem entegresi köprü entegresiyle ve, e, yazılım, e, entegresiyle, yani Winbond'un üretmiş olduğu, e, E P ROM'la, e, yazılım, e, barındıran çipiyle beraber hepsi koordineli çalışmakta. Yani buradan buna komut geldiğinde bu bir yere iletim, e, sağlıyorsa bunların hepsi bir silsileyle mikrosaniyeler içerisinde, yani saniyenin daha alt, e, boyutlarında gerçekleşiyor.
Şimdi bu kablomuzun e, A C D C e, standby ucu, yani buradaki uç aktive olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü cihazımız bir tehlike görüyor. Şimdi ben cihazı normalde e, power'ını aldım. Ölçümlerini yaptım. Normaldeki voltajları buraya sağlıyor. beş voltlarımız var. Fakat e, A C ucunda, standby ucunda e, zaten normalde bir voltaj okumuyoruz. E, çalıştığı anda e, tetikleme voltajını gönderiyor ve kapatıyor kendisini. Yaptığı işlem bu. Power'ın çalışmasını sağlıyor. Power çalıştıktan sonra, hani mantığı anlatayım ki neden çalışmadığını anlayalım. Power çalıştıktan sonra bura, bunun bir tanesi eksi, bir tanesi artı ucu bildiğimiz adaptör gibi bir e, aygıt ama çok yüksek amperli bir e, power bunlar. Şurada altta zaten onların modellerine göre bakın burada ne yazıyor? İşte e, D C output e, dört nokta sekiz voltu e, bir buçuk amper. E, on iki volt kısmında da on altı ampere kadar e, bu, e, amper sağlıyor. E, A D P iki yüz R modeli olan bir parça bu. Şimdi on altı amper gerçekten çok ciddi bir amperdir. Yüksek bir amperdir. Ee, hani küçümsemeyin. Onun boyutundaki adaptörler, e, notebook için üretilmiş e, adaptörler de gördüm ben. on on iki amper civarlarında yaklaşık e, bu kasanın yarısı kadar büyüklüğünde oluyor. Yani artık ürettiği gücü, çektiği akımı siz düşünün. Benim e, buradaki e, D C üreticim, e, laboratuvar tipi olan D C üreticimin maksimum e, gücü bile şu anda tek kanal üzerinde altı amperdir. Yani bu kadar büyük bir aygıt normalde altı amper sağlıyor. İki kanalda on iki ampere kadar çıkıyor. Şu görmüş olduğunuz power'da normalde on iki volt ucundan sistemi çalıştırmak için on altı ampere kadar güç, tork üretiyor. Öyle söyleyeyim. Tork üretiyor. O şekilde anlatalım. Şimdi buradaki beş voltlarımızı gördük ama cihazımızda sıvı teması olmuş. Ee, bu sıvı teması nasıl olmuş? Onu anlatalım. Buradan mikroskopumuzdan bakalım. Hemen her zaman olduğu gibi bunlar çünkü ince işler olduğu için böyle laboratuvar tipi cihazlar gerektiriyor tamir için. Ben şöyle yaklaştırayım. Evet, şöyle gezdirelim. Evet, şu kısımda e, bir korozyon mevcut. Blu-ray'in girmiş olduğu alandan, üst kısımdan su gelmiş. Ee, daha sonrasında gözlemlediğim kadarıyla şu arka kısımdaki e, kapasitörlerde e, korozyon mevcut.
Bir takım yerlerde, küçük yerlerde de ufak ufak yine çürümeler, korozyonlar mevcut. Şimdi e, ne yapacağız? Bunların hepsini ben e, her zaman olduğu gibi temizleyeceğim. İlgili parçaları değiştireceğim. Daha sonrasında bakacağız. Yani nedir ne değildir durumuna bir bakacağız. E, işimiz e, başka parçaların değişimine kadar gidebilir. Sadece temizlikle olmuyor bazı şeyler. Şimdi bunun e, görmüş olduğunuz gibi şu jumperlarda da çürümeler olmuş. Kafaları biraz renkleri değiştirmiş. Bu jumperların görevleri buradaki e, bağlantı e, veri yollarını aşağıya iletmek. Aşağı iletemediği zaman ne oluyor? İşte buradaki şeyler kesintiye uğruyor. O yüzden e, bunlara dikkat etmek lazım. Evet, şimdilik ben e, bu kadar diyorum. Çünkü bu detaylı bir inceleme gerektirecek. E, açıklama kısmını da videonun sonunda e, bu cihazdan sonuç alıp alamadığımı da net bir şekilde sizlere yazacağım. Buradaki ilgili parçaları e, temizliklerini, bakımlarını yapacağım. Değiştirmesi gereken parçaları değiştireceğim. Daha sonrasında start vereceğim cihazımıza. Bakalım e, neler olacak. E, açıklama kısmında e, yazacağım sizlere. Çünkü e, öbür türlü uzun ve zahmetli bir çekim sürecine girmiş oluyorum. Evet, yeni videolarda görüşmek üzere. Bir P S dört ne neden olmuş, neden çalışmıyor PlayStation'ım, su dökülürse ne olur şeklinde etiketleyelim bunu da. Ee, yeni videolara çekene kadar şimdilik Allah'a ısmarladık diyorum sizlere. Görüşürüz.